Nerede o eski bayramlar? Evet değerli izleyenler, arkamda da görmüş olduğunuz gibi Siirt'in kapalı çarşısı Rus Pazarı'ndayız. Kurban bayramına sayılı günler kala yoğunluk var mı yok mu, esnaflar ne durumda? Gelin onu öğrenelim.
Rus pazarında esnafım. Yani züccaciye sektörüyle ilgileniyorum. Eski bayramlardan eser yok. Yani fiyatlar yüksek, alım gücü de düştüğü için eski işler yok tabii. Yani biz 20 seneden fazladır bu sektörle buradayız, Rus pazarındayız. Yani diğer bayramlara nazaran çok düşük, yani işler çok düşük. Yani bu da hani fiyatların yüksek olduğundan kaynaklanıyor tabii. Ya alım gücü de düştüğü için dolayısıyla kimse yok piyasada.
Yani biraz zorlanıyoruz. Ekonomi mi diyelim artık, hayat şartları mı, işte emekli olmama rağmen yani çok düşük maaş olmasına rağmen alamıyorum. Yani ufak hediyeler aldım sadece buradan. Ama insanlar ne yapacak diye bir şey yok. Yapacak bir şey yok daha doğrusu. Ama bence düzelecek. Daha güzel şeyler bekliyor bizi tahminim. Ben inanıyorum. O inandığım için de Allah'ın izniyle her şey daha güzel olacak diye düşünüyorum. Ha tabii ki bütçemiz daha uygun olsa, işte Anadolu'yu gezmemiz. Ben hani Güneydoğu'yu çok merak ediyordum. Yani insanlara batıda Güneydoğu dedikleri zaman hep böyle korkarlar. Ben tek başıma geldim. Yani hiç korkulacak bir şey yok. Gerçekten çok güzel. Anadolu insanı çok güzel. Çok sıcakkanlı. Yani çok memnun kaldım. Ben Düzce'den geldim. Aslen Trabzonluyum. Geldim, gezdim, gördüm. 25 gündür buradayım. Daha batıya göre daha bir uygun. Yani gerçekten uygun. Bayramlık deseniz alabilecek durumda alınabilir yani.
Vallahi yapamıyoruz. Ben eşim şeydir, emekli. Emekliden ne alırsın? Hiçbir şey alamıyorsun. Ha, bir kilo peynir, sade bir kilo peynir alıyorsun. Şu an 110 milyona. Neye geliyor? Ekmek 5 milyona olacak. Millet nerede? Ben alabiliyorsam başkası alamıyor. Çok zor. Millet çok zor geçiniyor. Allah yardımcıları olsun. İnşallah ekonomi düzelir.
Düzelecek.
Bekliyoruz. İnşallah düzelir. Damadımız düzeltir inşallah.
Yok, durgun değil. Görüyorsunuz zaten bir şey yok. Yok, çok düşüş yani. Hiç de bir şey, ya kimse yok, müşteriler yok. Günden güne değişiyor ya. Mesela bunu bugün alıyor 20 lira, ertesi gün 30 lira alıyoruz. Onu satıyoruz diyorlar çok bir 2 lira kazanıyor. Ertesi gün bakıyorum 10 lira daha fazla bize geliyor. Yani kazandığımız o iş durmuş yani. Hani nereye kadar gidecek? Allah büyüktür.
Vallahi bir 15 yıl var bu işteyiz. Diğer bayramlara göre %70, %80 düşük şeyimiz var. Milletin gideri çok artık.
Bir internet faturası 120 lirayken 250 lira. Bir servis ücreti 2 lirayken 4 lira. Bu da otomatikmen insanlara yansıyor. İnsanlara yansıdığı gibi hani iki eşyası olan birini kullanıyor. Ben sonra da alsam olur gibisine gidiyor artık. Hani işlerimiz çok düşük. Artık ihtiyaç değil de hani zevke göre almaya başladık. Mesela telefonum normal, insanın kullanabileceği bir telefonken daha üst modelini istiyorum. Niye? Bunu da kullanabilirim. Bu herkes için geçerli. Benim için de, benim eşim için de geçerli, arkadaşlarım için de geçerli, dostlarım için de geçerli ama hani insanın biraz lükse kaçtığı zaman da yani ekonomiye bağlaması biraz yanlış bence. Şahsi fikrim bu, bilmiyorum.
Bayram yoğunluk ama bir şey alınmıyor ki. Artık hayat durmuş yani gerçekten. Ya her şey bir şey alınmıyor. Her şey çok pahalı ya. Çok pahalı, hayat pahalanmış artık. Artık hayat durmuş yani. Gerçekten artık hayat çok zor yani. Vallahi zor yapamıyoruz artık. Yani zor şeyler yapıyoruz. İstediğim şeyi alamıyoruz yani. Alamıyoruz kurban. Çok pahalı yani, kurban alamıyoruz.
Vallahi yoğunluk görüyorsunuz yani. Yoğunluk hiç yok. Mal pahalı, eşya az, seçenek az yani satış çok yok geçen bayramlara nazaran. Neden olacak? Doların artışı, paranın kıymetsizliği ondan dolayı. Yani başka bir açıklaması yok.